Dinlen müzikle, eğlen müzikle, öğren müzikle. Neden gizliyorsun? Göster müzikle. Tarzın nedir sence? Yansıt müzikle.
Müzik Savaşları.
Olağanüstü Max. Tarzın ve tekniğin hızla gelişiyor evlat.
Bu eseri çok seviyorum. İnsanı uçuruyor.
Çok doğru. Senin insanı uçuruyor dediğin eser oldukça eskilere dayanıyor. Brahms Macar danslarını yazarken geleneksel çingene ezgilerinden esinlenmiş.
Ne, sahi mi? Metroda müzik yapan müzisyenler Brahms'a ilham mı vermiş? Ne garip.
Garip mi? Ama evlat benim bildiğim kadarıyla günümüzde rapçiler bile klasik müzikten yararlanıyor ve sonucu muhteşem oluyor. Demek istediğim her müzik türü gibi sokak müziği de bizi besler. O türe de saygı duymalıyız. Oh, bu sabah telefon edeceğini söylemişti. Oh. Gloria nasılsın?
Sesini duymak ne güzel.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hı?
Ah, ne kadar iyi olur, yarın akşam seni yemeğe davet edebilir miyim acaba saat 8'de?
<laughs>
Yarın görüşürüz. Eyvah eyvah eyvah. Acaba yarına ne pişirsem? Onun gibi ünlü bir sanatçıya ancak, ancak dana yahnisi yakışır. Kendi özel tarifimi uygulayacağım. Her neyse, nerede kalmıştık evlat? Ha, tamam, sokak müziği de bizi besler diyorduk, değil mi?
Ve saygı duymalıyız.
Çok haklısın ama sanki senin acelen var gibi Max. Yoksa sen de mi biriyle buluşacaksın?
Balistik Ninjaların provası var. Cumartesi meydanda müzik festivali olacak ve biz de çalacağız. Bütün mahalle orada olacak.
Müzik festivali mi? Harika! Böylece değişik müzik türlerini dinler ve ilham alırsın. Hadi sen git o zaman.
Herkese merhaba, ben geldim. Hı? Ne oldu?
Festivalde bir sorun çıktı. Ninjalara başka bir grupla aynı saati vermişler. Üstelik söz konusu grup...
Akordeon ustaları.
Akordeon ustaları mı? Şu huzur evindeki grup mu? İmkansız olamaz. Bir şeyler yapmalıyız.
Balistik ninjalar saat 3'te. Akordeon ustaları saat 3'te. Kusura bakmayın, bir hata olmuş ama başka boş saatimiz yok. O yüzden idare etmek zorundasınız. Yani süreyi ikiye böleceğiz.
O zaman her iki grupta 15 dakika çalacak, öyle mi?
Evet öyle. Yaşlılara öncelik tanıyalım, tamam mı? Önce onlar sahneye çıksın. Evet, çarşamba buluşup son bir prova yapalım.
Diğer grup o tarih öncesi müziğiyle herkesi kaçıracak. Size söylüyorum çocuklar, o gün müziğin öldüğü gün olacak.
Öyle olması şart değil. Aklıma harika bir fikir geldi.
Max, gerçekçi ol. Bu plan asla işe yaramaz.
Bakın, her müzik türüne saygı duymalıyız. Eğer akordeon ustalarına saygımızı gösterirsek fikirlerini değiştirebiliriz. Evet çocuklar, herkes anladı mı? O zaman gidelim. Parolamız saygı, gülümseme ve kibarlık. Bakın size tatlı da getirdik.
Rahat mısınız efendim? Durun da yastığınızı düzelteyim. <laughs> İşte oldu, yaslanın.
<laughs> Buyurun, kendi ellerimle yaptım.
Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim oğlum.
Kurabiyelerin harika olmuş kızım.
Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz, açık konuşun.
Akordeon falan güzel tabii ama bizim mahalle sizin müziğinize pek uygun değil efendim. Hayal kırıklığına uğrarsınız. Büyük bir hayal kırıklığına. Hem sahnede 15 dakika aralıksız müzik yapmak sizi yorabilir. Burada kalıp dinlenmeniz sizin için daha iyi olur.
Sağlığımızla ilgilenmen çok düşünceli bir davranış evlat.
Çarşamba genel prova var. Cumartesi sahne bize kalacak. Başardık.
Şimdi sırada akordeon ustaları ve balistik ninjalar var.
Kötü bir haberimiz var Malika. Ustalar bu festivale katılamayacak.
Niyeymiş o? Biz onları dinlemeye geldik.
Max, katılmayacaklarına emin misin?
Şaşırdınız mı gençler? Sahnenin size kalacağını düşünüyordunuz, öyle değil mi? Büyüklere öncelik tanımanız gerekmiyor mu?
Çok iyi dedin.
Müzik neymiş göster şunlara.
Akordeon ustaları bugün ve daima.
Evet ninjalar, provaya başlayın. Sonra sahneyi kullanma sırası ustalara gelecek.
Hadi koşun koşun, sizi coşturmaya geldik. Kalbinize ulaşacağız, başınızı döndüreceğiz. Hadi durmayın öyle gençler, bizimle yol alın. Balistik ninjalarla bulutlara tırmanın. Biz sadece arkadaş değiliz, balistik ninjalarız. Sadece şarkı söylemez, şarkıyı yaşarız. Başkaları kıskanmasın, bize bakıp alamasın, yıldızlar parlıyor diye.
Affedersiniz çocuklar, gözlerim iyi görmediği için ayağım takıldı. Ama bir şey diyeyim mi? Fişi çekince şarkınız daha iyi oldu sanki.
Evet ninjalar, süreniz doldu. Şimdi ustalarla devam edeceğiz.
Yaşasın! İşte oldu, budur işte bu.
Eğer bizden önce çalarlarsa akordiyonlarıyla herkesi uyutacaklar.
Ne tür bir müzisyen olmak istiyorsun Max? Büyük bir müzisyen mi? Dünyanın en iyilerinden biri mi?
Evet.
Büyük bir müzisyen olmak için evlat öncelikle bütün fikirlere, yeniliklere açık olmalısın. Aksi halde sıradan bir müzisyen olursun. Düşün bakalım. Ha, bak Brahms Macar danslarını bestelerken sokak müziğinden ilham almamış mıydı yani? Ha? Tadına bak.
Maestro Barenboim nefis olmuş bu. Anneannem de bu yemeği yapardı ama onunki başka olurdu. İçine başka bir şey koyardı.
Bu benim kendi tarifim. Akşam Gloria'ya bunu ikram edeceğim. Bildiğimiz dana yahnisi tarifine kendi özel malzemelerimi ekledim. Sadece Arjantin'de bulacağın nefis baharatları. Anlayacağın dana yahnisini severim ama baharatları daha çok severim Max.
Tabii ya. Aynı şey müzikte de geçerli. Amaç biz veya onlar değil, biz ve onlar olmalı. Bizim müziğimize akordeon, onların müziğine biraz hip hop katmalı.
Anlaşılan kendine şahane bir müzik yahnisi yapacaksın.
Alo Malika, benim Max. Konser için harika bir fikrim var. Ninjalarla ustaları ofisinde toplantıya çağırır mısın? Çok güzel, sağ ol.
Ustalarla birlikte çalmak mı? Bana bak Max, sen aklını mı kaçırdın?
Bir düşün Bekri, birlikte sahne alırsak 15 dakika yerine 30 dakika çalacağız. Ve tarzlarımızı bir araya getirerek eşsiz bir müzik ortaya çıkaracağız. Bazı şarkılarda Leon, Lucien'in akordeon ezgilerinden yararlanabilir. Sen de şarkıların bazı yerlerine ustaları katarsın. İnanın bana müthiş olacak.
Akordeon hip hop'ı hiç fena fikir değil.
Ustalarla ninjalar aynı sahnede. Müthiş.
Her gün göreceğim bir şey değil orası kesin.
<laughs> Bu haylazla sahneye çıkmak mı? Hayatta olmaz.
Ah, çok yazık oldu. Oysa harika bir fikirdi. Jean-Pierre'le Bekri çok inatçı. Onları ikna etmek imkansız.
Halbuki birlikte çalmak iki tarafın da yararına olurdu.
Belki hepimiz bir araya gelirsek onları ikna edebiliriz.
Evet, neden olmasın?
Şey anne, bu konuda bize yardım eder misin?
Hı hı.
Aferin Bakary. Akordeon ustalarıyla sahne almak olağanüstü bir fikir. Mutlaka izleyeceğim.
Evet ama aslında
Böylece sahnede 15 dakika ninjalar, 15 dakika ustalar yerine 30 dakika ninja ustalar olacak.
Ninja ustalar mı ne?
Aferin sana çocuk.
Ama teyze.
Aferin sana, sen bir dahisin. Ben artık gidiyorum, işlerim var, görüşürüz.
Ben de gidip pastaya başlayayım bari.
Aman da aman, ne güzel bir fikir.
Değil mi? Jean-Pierre akıl etti.
Ya sahi mi?
Max, neredesiniz?
Ha, oldu galiba.
Ne oldu?
Dinle Max, konuyu düşündük. Daha doğrusu birlikte düşündük.
Birlikte sahneye çıkmak en doğrusu olacak. Hadi çalışalım. Hadi iş başına.
Coşalım. Coşalım.
Biz dosttan öteyiz.
Coşalım.
Ninja Hem ninjayız hem de usta.
ustalarız.
Biz dosttan öteyiz. Ninja ustaları.
Ninja ustalarız.
Tek tür yetmez bize, hip hop da yaparız, akordeon da çalarız.
Sevgili Gloria, piyano çalan çocuğu görüyor musun? İşte sana sözünü ettiğim öğrencim o.
Şşt.